Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf'la Yakup halay çekiyor.
Evet, çekiyoruz.
Ama bitti arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz.
Bize çok güzel bir tane telefon geldi. Açıklamada bulursunuz.
Arkadaşlar şu an ben flüt burada çalıyorum ama bundan.
Nerede flüt çalıyor?
Baba akşam ona Mustafa'nın arkadaşında flüt vardı. Onu böyle...
Evet, şimdi Yusuf'la Yakup bayramı erkenden kutluyor.
Allah ne yapıyorsun? Ben tavuk oldum ya.
Arkadaşlar şu an ben flütleri neden
Çünkü burada sıcak.
Baba yapacağım ben de ondan yok ki.
Hani siz böyle mi oyun, böyle mi halay çeksiniz?
Baba bak ne? Bunu şeylerinde bundan da şeylerinde
Ben bir tane peçeteyle alayım.
Arkadaşlar
Bu ne lan? Oha ne oluyor?
Onu bırak da onu bırak oyna.
Baba öldü.
Oynayın hadi.
Benim sonra
E daha da abinin elini tut oynayın.
Oynadığımda çok kötü ağrıyor bura. Çok fena ağrıyor arkadaşlar.
Oynamayı da kapatayım.
Arkadaşlar
Yakup hiç oynamasını bilmiyor baksana.
Baba ben delirdim lan. Baba ben güzel oynuyorum.
Evet oğlum sen oyna seni.
Yavaş yavaş buram ağrımaya başlıyor.
E sen de yavaş oyna.
Arkadaşlar şu an benim bacağım ben
Geç abinin elini tut, abinin elini tut birlikte oyna. Hadi bir elini tut, abinin elini tut.
Halay çekti.
Daha işte kardeşin elini tut, halay çeksin.
Baba ben
Bak onlar da el ele tutuşmuş bak.
Baba nasıl yapacağım o zaman böyle?
Sen oyna oğlum, sen tek başına oyna o zaman.
Alın ya. Alsana Yakup. Yakup.
Bir parmak bunu tuttu. Yakup ne bırakıyorsun ya? Baba Yakup çıksın, ben onunla oyun falan oynamam.
Bak onlar açılamışsa arkasını koy.
Abi
Öyle dans ediyor.
Ya Yakup sen öyle.
Diğer elinle tut, diğer elinle. Ha. Ey maşallah.
Aha delirdim gene. Baba ben delirdim valla, bacağım dönmüyor.
Arkadaşlar ben
Aa!
dinleneceğim.
Ben 2 saniye oturuyorum buram.
Aynısını yap.
Baba bitti.
Baba ben oynuyorum valla.
Ben durdum arkadaşlar.
Sen hiç oynamadın ki yoruldun.
Baba benim buralarım.
Aynen öyle götür oğlum.
Bak dokun.
Bu ağıran kolun mu şişiyor?
Evet burası.
E, tamam oğlum. Allah şifa versin oğlum. Ne diyeyim oğlum?
Ben koşacağım güzel dans edeyim.
Baba.
Ne gitse de oyna.
Ben de bu tepeden dalarım. Yakup çağırdı.
Oradan düşersiz ama.
Ben burada dans ediyorum.
E oradan düşseniz ne olacak?
Allah düşüyorum lan.
Arkadaşlar biz koltukta dans ediyoruz. Yok.
Oranın üstünde oynanılmaz. Yerde oynanılır. Tamam ben de seni çekmiyorum o zaman.
Allah açmadım.
Onların aynısını kim oynayabilir? Aynısını oynayabilirse oynayın bakayım.
Ben birazcık oynayabiliyorum oyuncağımı.
Baba ben oynayamıyorum oynar. Ben sadece koltuklara.
Hadi el sallayın, bitti video.
Arkadaşlar durun.
Arkadaşlar.
Video bitti video.
O bizim telefon yeni bir tane, durun, yeni bir tane bizim bir
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bir videoda.
Arkadaşlar.
tane babama yani telefon geldi, onu
Arkadaşlar bizim alıştı.
açıklama kısmında bakabilirsiniz ona da.
Girdim.
Tamam.